Flex your biceps to the beat. Me and my set
Tüm izleyenlerimize hoş geldin diyerek ve bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimizi ileterek yayına başlıyoruz. Gördüğünüz üzere her şey hazır. Hangi tarafta olursanız olun, eğlenceli geçmesini umut ettiğimiz bir mücadele bizi bekliyor. Seslerin ve renklerin büyüleyici tablosunda heyecan gittikçe yükseliyor. Milano'da beklentiler yüksek. O meşhur mavi siyah formayı giymiş efsanevi futbolcunun adını taşıyan statta, Giuseppe Meazza Stadyumunda heyecan dorukta. Mükemmel bir manzara. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Tehlikeli bir pas. Aşırtıyor. Enfes oynadı. Neymar.
Belli ki risk alacak havada değil.
Aman kötü yakalandılar. Kurtulmayı başardı. Baggio. Çabasının karşılığını aldı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Inter ilk köşe vuruşunu kullanacak. Pedri. İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış. Kullanacakları ikinci korner bu. Ani bir kontratak şansı. Yakalayabilir Beckham. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Beckham bu koşular için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Arkaya aşırttı. İleriye doğru güzel bir ara pas. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Araya girdi. Güzel hamle. Owen topun peşini bırakmıyor. Golsüz olsa da heyecanlı bir maç.
Temposu düşük bir maç diyemeyiz. İki tarafta hareketli bir maç çıkarıyor şu ana kadar.
Cafu, can sıkıcı bir durum. Baggio mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Baggio. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Bitirebilir mi? Büyük şans. Ve top ortada. McAllister. Cafu. Baggio. Başarabilir mi? Gol! Gol! Inter! Inter golü buldu. Muhteşemdi. Ustaca bir dokunuşun ardından topu ağlara yolladı.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Inter 1-0 öne geçiyor.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Ve yardımcı hakem offside diyor. Livakovic topu uzaklaştırdı. Ve müdahale geldi. Salah
Two added minutes has been indicated.
ilerliyor. Uzaklaştırmayı deniyor.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki taraf da yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi.
Please take this opportunity to pay a visit to our official store where memorabilia from today's match are now available.
İlk yarı sonunda skor 1-0.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan. Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez. Gerçekten haklarını vermek lazım.
Inter devreyi 1-0'lık üstünlükle kapattığı için memnun.
Substitutions taking place.
İkinci yarı başladı. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. İyi okudu. Etkili bir hamle. Baggio ilerleyecek bir yol buldu. Bitirebilir. Maldini. Ve pasa müdahale geldi. Pas yerini bulamadı. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Son vuruş. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Beraldo topu uzaklaştırmayı deniyor. Şut deniyor. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Müdahale hiç gecikmedi. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Owen offside pozisyonunda.
The attendance for this match was 80,314.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Geçit vermiyorlar. Baggio topa sahip.
Rodri. Kontratağa başlatabilecek mi? Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. İsabetsiz bir pas. Can sıkıcı bir durum. Baggio aldı topu. Cafu geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Baggio aldı topu. Vites yükseltiyor. Baggio! Ve top sahipsiz kaldı. Neuer topu oyunda tutmaya çalışıyor. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. İnce oynadı. Bu sefer olmadı. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
Substitution.
Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top.
Inter belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Aradan bir pas. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Boş alana doğru yolluyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Pasını verdi. Fırsat yaratmayı başardı. Maçın bitişinden önce son birkaç pozisyon.
Two added minutes has been indicated.
Denilson. Güzel vurdu. Ve top arkası gelecek mi? Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Çok çok iyi.
Substitution in progress.
Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Görev belli. Var güçle savunma. Topu uzaklaştırmak için orada. Ve maç bitti. Inter.